Müslüman hayatı cihatla geçen adamdır. Yani hem bu dini yaşayacak, hem bu dine olan hücumlara karşı o dini koruyacak, o dini muhafaza edecek. Yahudiler, Amerikalılar esasında farklı dinlere inanıyorlar. Yani biri Hristiyan, biri Yahudi. Ama şimdi ikisi de aynı safta toplandılar. Almanlar Yahudileri öldürmüştü. Oyun öyleydi. Tiyatroyu öyle, öyle oynamışlardı. Ama şimdi Almanlar hemen Yahudilerin, Siyonistlerin yanında duruyorlar. Bu şunu gösteriyor. Eğer birisi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediyse, diyorsa, Allah'a, Resulüne sadakati varsa, bütün kafirler ona karşı aynı safta toplanacaklar. O halde Müslümanın duruşu, aklı, bali, akıl bali olduktan sonra hep cihat pozisyonunda olacak. Hep mücahid olacak. La yestevil ka'idûne minel mu'minîne gayru uli'z-zarari vel mucahidûne fî sebîlillâh. Oturanlarla, özürler hariç, Allah yolunda cihad edenler bir olur mu? Eşit olur mu? Elbette olmaz. Yani oturanların zıttı ayakta duranlar. Ama öyle getirmiyor. Ne buyuruyor? وَالْمُجَاهِدُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ. İnandıysan kardeşim, bu dünya imtihan yurdu. Bu dünya bela yurdu. وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ. Allah Teala kahramanlar ortaya çıkaracak. Kim benim için, rızam için, dinim için canını, malını ortaya koyuyor. Dünyada münafıkla Müslüman birbirinden ayrılacak. O halde burada oturanlar, burada ömür boyu Allah yoluna cihad edenler, kalemiyle cihad edenler, kelamıyla cihad edenler, malıyla cihad edenler, canıyla cihad edenler, insanlar La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeye devam ettikleri müddetçe bütün insanlar el kufru milletun vahide, bütün küfür ehli aynı safta toplanacaklar, onlara hücum edecekler. Müslüman olmak, mücahid olmak demek. Müslüman olmak bir ömür Allah yolunda cihad etmek demektir.